Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Güzel oyuncu Elçin Sangu ve sevgilisi Yunus Özdiken'den yeni kareler geldi. Ben de bu kareleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.